Dostlar selamlar. Bu videoda sizlerle birlikte uzun koridorlarınızda kullanılan Vaviyen tesisatını detaylı bir şekilde öğrenerek yapacağız. Evet, bu benim bir anahtarım. Bunu koridorumun bir ucuna, bunu da koridorumun diğer ucuna taktığımı düşünün. Evet, odamdan çıktım şu an. Lambamı hop yaktım. Koridorun sonuna gittim. Ve lambamı söndürmek istedim. Bir daha koridorun başına gelmeyeceğim tabii. Koridorun sonunda hoppa söndürdüm. Tamam, dış kapıdan içeri girdim şu an. Burada lambamı yaktım. İlerledim, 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 ilerledim. Geldim odamın kapısına. Odamın içine girerken lambamı tekrar söndürdüm. Vaviyen tesisatımızın mantığı bu şekildedir. Nasıl yapıldığını detaylı bir şekilde sizlere öğrettim. Anahtarımızın iç yapısını da gösterdim sizlere. Bu anahtarlar çift yönlü anahtardır. Şu şekilde elimi göstereyim. Bu bizim faz hattımız. Bu bir kontak, bu diğer kontak. Anahtara bastığımda bir kontağa, bastığımda diğer kontağa. Bu bir kontak, bu bir kontak. İşte Vaviyen anahtarımızın içi bu şekildedir. İçinde iki tane kontak var. Bir tane de ortak ucu var. Bu ortak ucumuzda faz geliyor. Basınca bir kontağı aktifleşiyor. Anahtarımıza bir daha basınca diğer kontağı aktifleştiriyor. Mantığı da bu şekilde. Zaten videonun ilerleyen kısımlarında her şeyi detaylı anlattım. Şimdi bu Vaviyen tesisatımızı nasıl yaptığımızı videonun devamını izleyerek detaylı bir şekilde öğrenelim. Evet, önce malzemelerimizi tanıyalım. Daha sonra Vaviyen tesisatımızı yapma işlemine geçeceğiz. iki adet Vaviyen anahtara ihtiyacımız var. bir adet duya ihtiyacımız var. bir adet iki yüz yirmi voltluk bir ampul, pense ve tornavida, biraz da bir buçuk milimetre ebatlarında kablo. Olaya daha hakim olasınız diye Vaviyen anahtarımızın dış kısmını ve iç yapısını bu şekilde kağıdın üzerine çizdim. Şöyle önce Vaviyen anahtarımı alayım. bir, iki ve üç tane klemensi var. Bunlar nelerdir? Şöyle kağıdın üstünde iki numaralı klemensim. Şöyle Vaviyen anahtarımı sizlere yaklaştırayım. Şurası beş numaralı klemens burası, altı numarada burasıdır. Şöyle göstereyim. Bu sizin anahtarınızın numaralarına göre ve şu kenardaki yeşil devre şemasını görüyorsunuz. Bu devre şemasına göre değişir. Buradaki devre şemasının oklarına göre işlem yapmaya dikkat edin.
Evet, Vaviyen anahtarımın şeması bu şekilde. iki ve beşinci uçlarım, yani şu üst taraf ve bu alt taraftaki orta uç kontak uçlarımızdır. Bu altı numaralı uç, yani içe doğru ok olan uç, şöyle göstereyim. Şurası bizim faz giriş ucumuzdur. Zaten içe doğru uç var, yani buraya bir şey giriyor. İç yapısına bakacak olursak bu çift yönlü bir anahtar olarak da düşünebilirsiniz. Çift yönlü anahtarımızın orta ucuna faz gerilimi veriyoruz. Butona her bastığımızda kontak değiştiriyor. Önce butona basmadım bu şekilde. Sonra anahtarımı hop yaptım, tık. Buradaki çizgiyi birinci kontağı açtı. Kapattım, hop ikinci kontağa geçti. Bir daha bastım, hop birinci kontağa. Vaviyen anahtarımızın iç tesisatı bu şekilde çalışmaktadır. İkinci kontak çıkış, bu beşinci kontak çıkıştır. Bu altıncı kontak ucu da faz giriş hattı olarak simgelenir. Videoda daha net anlayabilirsiniz diye buraya bir tane vavyen anahtar, buraya diğer vavyen anahtar, şuraya da bir tane duy ve ampulümü yerleştirdim. iki yüz yirmi volt girişimde şurası. Şimdi buradan çizeceğim. Misal burası buraya, orası oraya gidiyor diye anahtarlarımın arka kısımlarında hem o uçları göstererek hem de burada çizerek detaylı bir şekilde bu vavyen tesisatımızı sizlerle birlikte yapacağız. İlk bağlantım şu şekilde olacak. İkinci pinim, şunu da şöyle kenara koyayım. Yani kontak bir çıkış ucu, bunu alıyorum. Bunu diğer vavyen anahtarımın kontak iki yani beşinci pinine bağlayacağım. Şöyle göstereyim. Hop. Şöyle bağlantımızı gördünüz. Birinci vavyen anahtarımın ikinci pinini aldım. Geldim. İkinci vavyenimin beş numaralı girişine bağladım. Yani burada kontak biri aldım. Diğer vavyen anahtarımın kontak ikisine bağladım. Şimdi bunu kablolar ile yapalım. Anahtarlarımın şurası iki numaralı hatları, burası iki, burası beş, altı, beş, altı. Zaten kameradan da okuyabiliyorsunuzdur. Az önce bağlantımda da göstermiştim. iki numaralı uç bizim bir kontağımızdı. Bu ucu getirip beş numaralı uca bağlayacaktık. Ben şöyle düzenlice bir kablo yaptım.
İkinci pinimi beşinci pinime bu şekilde bağlantı sağladım. Şimdi bunu tornavida yardımı ile sıkıştıralım. Evet. Sıradaki bağlantım da bu yine birinci vavyen anahtarımın beşinci ucunu ikinci vavyen anahtarımın ikinci ucuna getirmek. Yani buradaki ikinci kontağımı buradaki birinci kontağa bağlamak olacaktır. Şöyle. Bu şekilde. Kağıdın üzerinde anlattığım gibi burada da bu birinci vavyen anahtarımın beşinci ucunu ikinci vavyen anahtarımın ikinci ucuna takacağım. Şurası beşinci uç, burası da ikinci uç. Buralar diğer kontaklardır. Yine kontaklarımızı birbirlerine takıyoruz. Ve tornavida yardımıyla da sıkıştırıyorum. Bu şekilde. Şimdi yapacağım işlem bu ikinci vavyen anahtarımın bu altıncı ucunu getireceğim. Oo, oo. Burası bizim şöyle faz giriş hattımız olacak. Şöyle tekrar göstereyim. Faz hattımı getireceğim. Bu ikinci vavyen anahtarımın altıncı pinine yani faz giriş ucuna bağlayacağım. Evet, bu kırmızı kablo ile devreme faz hattını vereceğim. Bu faz hattını vereceğim ucu getiriyorum. Hop, altıncı pinime yani ortak ucuma bağlıyorum, anahtarımın ortak ucunu.
Bu şekilde. Ve birinci vavyen anahtarımın altıncı pinini yani ortak ucunu da getiriyorum. Hop. Duyumun bir tane girişine bağlıyorum. Burası duyumun faz hattı olacaktır. Evet, birinci anahtarımın altıncı ucunu yani ortak hattını bir kablo ile alıyorum. Getirip duyumun herhangi bir ucuna bağlıyorum. Bu şekilde. Ve son olarak bir tane kablo alıyorum. Bu kablomu hop nötr hattından getirip duyuma direkt bağlıyorum. Bu da benim lambamın nötr hattı olacaktır. Kırmızı kablo bizim faz hattımızdı. Bu da nötr hattımız. Şimdi vidasını sıkıyorum. Evet. Bu şekilde vavyen tesisatımı oluşturdum. Bu kırmızı kabloyla devreme faz hattı vereceğim. Mavi kabloyla nötr hattını vererek testimi yapacağım. Evet. Tesisatıma enerjimi verdim. Şimdi bir anahtarım ile lambamı yakacağım. Diğeriyle söndüreceğim. Evet, bu anahtarım ile vavyen tesisatıma enerji verdim. Hop, bununla da söndürdüm. Şu an biraz şu vavyen anahtarımızın üzerindeki armut ampulden dolayı bayağı ışık kötüleniyor. Şimdi bir tane daha ışık açayım. Şuradan ampulümü yaktım. Şimdi diğerinden söndürüyorum. Bu şekilde dostlar. Vavyen tesisatımız bu şekilde olacaktır. Bir daha yapalım. Bu anahtardan açtım. Koridorun ucuna gittim, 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 gittim. Hop bakalım, bundan söndürdüm. Evet, işim bitti. Geri dönüyorum. Lambamı yaktım. Koridorun sonundan söndürdüm. Bir daha yaktım, bir daha söndürdüm, bir daha yaktım, bir daha söndürdüm. Yaktım, söndürdüm, yaktım, söndürdüm, yaktım, söndürdüm. Aa, buradan da oluyor bakın. Yak söndür, yak söndür, yak söndür, yak söndür. Söndür, yak. Söndür, yak, söndür, yak. Evet dostlar, ampulümüzü patlatmadan devremizin bu şekilde olduğunu söyledik. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Buna benzer videoların devamı için aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.